Bir ömür boyu daha sağlıklı akciğerler. Nefes aldığınızda akciğerleriniz çalışır. Hava, akciğerlerinize ve akciğerinizden günde 20.000 kere pompalanır. Akciğerleriniz sayesinde sizi fit ve sağlıklı tutan beyninize ve kaslarınıza oksijen ulaşır. Daha önce nefessiz kaldıysanız veya nefes almakta zorlandıysanız, bunun hoş bir his olmadığını bilirsiniz. Odanızı havalandırmak için pencereleri açarak veya bir yürüyüşe çıkarak akciğerlerinize bakabilirsiniz. Bu şekilde her gün akciğerlerinize taze hava girmesini sağlarsınız. Ayrıca her gün egzersiz yaparsanız da akciğerlerinize yardımcı olursunuz. Sigara içiyorsanız, akciğerleriniz için yapabileceğiniz en iyi şey sigarayı bırakmak. Sigara içmek, akciğerlerinize ciddi anlamda zarar verebilir. Akciğerlerinizin ne kadar sağlıklı olduklarını bir doktora gidip onları test ettirerek öğrenebilirsiniz. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin.